Ben Beşiktaş Bilsam'dan Ceyda. 23 Nisan için hazırladığım kuklayı sizlere anlatacağım. İlk önce kafasının ölçüsünü şöyle bir altlık yardımıyla çizdik. Biz 3 kat çizdik çünkü içine elyaf doldurduk. Bir kısmına da elim giriyor. Vücudunu istediğiniz ölçüde çizip yapabilirsiniz. Ayaklarının, bacaklarının içine elyafla doldurduk. Saçlarını siyah ipimizle yaptık. Şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kurdelemiz var. Gözlerini peluş oyuncağımızın gözlerini kullandık. Burnumuz pompondan, ağzımızda kırmızı kumaşımızdan. Kıyafetimizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biz böyle mavi bir kumaştan yapmak istedik. Şimdi ben size 23 Nisan yarışması için hazırladığım hikayeyi okuyacağım. Hayır, ben okuyabilir miyim? Lütfen ben okuyacağım, ben okuyacağım. Şimdi istediğimiz boy fincan altlığıyla kalıbımızı çıkarmaya başladık. Şimdi bacaklarımızı dolduruyoruz. Elyafla ya da pamukla doldurabilirsiniz. Can'ın şeker kabusu. Can güneşi. Şeker ağaçların da lollipop olduğu bir günde uyandı. Gözlerini açtığında bir de ne görsün? Karşısında kraten elbisesi, dondurma saçlı olan bir kız durmuyor mu? Bu dondurma kızdı. Can daha konuşamadan onu alıp kraliyet arabasına bindirdi. İndikleri bahçe tam bir tatlı cennetiydi. Artık Can korkması mı yoksa sevinmesi mi gerektiğini bilmiyordu. O ülkenin adı Şeker Vadisi'ydi. Dondurma kız Can'ı ülkenin kralına götürdü. Can kralın waffle olduğunu görünce doyunamadı ve kraldan bir ısırık aldı. Kral ilk önce ah dedi ama dünyaları çok sevdiğinden sesini çıkarmadı. Özür dilerim kralım dedi Can. Sanırım ülkemizi beğendin. İstersen gezebilirsin. Ama çilek kokusunu beklemelisin dedi kral. Orada sabahları çilek kokusu, akşamları ise nane kokusuydu. Dondurma kız Can'ı odasına götürdü. Can yatağına yattı ama meraktan uyuyamadığı için şöyle yatak onu fırlattı. Can ayağa kalktığında düşündü. Acaba dışarı mı çıksam? Zaten bu merakla yatağa yatamayacağım.
Kapıyı açtığı anda dondurma kızı gördü. Uyku tutmadı. Biraz gezebilir miyim dedi Can. Aslında nane kokulu zamanda dışarı çıkmak tehlikeli ve acıdır. Ama uyarılarımı dinlersen olabilir. 1. Sıcak çikolata nehirlerine dikkat et. 2. Sakızlardan uzak dur. 3. Patlayan şeker mayınlarından uzak dur. 4. Ananas dikenlerinden uzak dur. 5. Pekmez yağmuruna dikkat et. Can büyük bir heyecanla dışarı çıktı. Yürüdü, yürüdü, yürüdü. Aniden kendini sıcak çikolata şelalesinin içinde buldu. Ama Can yandığı için bağırdı. Aa! Can'ın çok sevdiği çikolata şu an ona zarar veriyordu. Can'ın hemen bir şeyler düşünmesi gerekiyordu. Nehirlerde taş olurdu. Çikolata nehirinin dibinde de fındık kabukları vardı. O da bir merdiven yapıp karaya çıktı. Can o kadar şanssızdı ki sıcaklığın etkisiyle erimiş sakızlara elleri bulaştı. Keşke dondurma kızı dinleseydim dedi Can. Hala sıcağın etkisiyle canıyor ve gözleri açamıyordu. Bir ses duydu. Biz marshmallow cüceleriyiz. Seni kurtaracağız. Can ilk başta nane kokulu zamanda hiç kimseye güvenmemek gerektiğini düşündü. Ama marshmallow'a karşı duramadı. Can kurtulunca cüceler ona biraz marshmallow verdiler. Ve nane kokulu zamanı geçirmek için küçük bir bisküvi köyüne gittiler. Can herkes uyuyunca bütün bisküvileri yedi ve yattı. Can kalktığında kendini tekrar jöle yatağında buldu. Kral başucundaydı ve konuşmaya başladı. Can, uyarılarımı dinlemediğin için bir cezayı hak ettin. Bundan böyle şeker alerjin var. Gereğinden fazla şeker yiyemeyeceksin. Can kendi yatağında annesinin sesiyle uyandı. Oğlum hadi kahvaltıya. Elini yüzünü yıkadı ve kahvaltıya gitti. Artık her besinden gereği kadar yiyecekti. Mutlu son. Artık çok fazla şeker yemiyoruz.